Konumuz özel sağlık sigortası. Türkiye'de özel sağlık sigortası alan hane halklarının sayısında artış vardı, arttı ama son olarak bu yıldan itibaren, iki bin iki yılından itibaren sağlık, özel sağlık sigortası poliçe tutarları halkın deyimiyle uçtu. Uçunca ne oldu? İnsanlar gene de özel sağlık sigortası sisteminde kalmak istediler fakat e, kapsamı daralttılar. Kendi bütçelerine uygun hale getirmeye başladılar.
Özel sağlık sigortalarında kapsamlı bir teminat için geçen yıl yirmi bin alınırken aynı kişi için bu yıl seksen bine kadar fiyat yükseldi.
Sağlık sigortası fiyatları uçunca vatandaş poliçelerde tasarrufa gitmek zorunda kaldı.
üç bin dört bin lira olsaydı taksitte yaptırabilirdim. Ama yedi bin sekiz bin lira rakamı duyunca tamamlayıcı sağlık sigortasını yaptırmadım.
Yaptırmıyorum ama biraz daha fiyatları iyi olsa yaptırırım.
Medikal enflasyonun artması sağlık sigortası yaptıracak vatandaşın da cebini yakıyor.
Tamamlayıcı sağlık sigortalarında üç katla beş kat arasında fiyatlarımız arttı. Özel sağlık sigortalarında bu kalem daha da yükseldi. Örneğin ortalama bir paket için verilen fiyat yirmi binken şu an seksen bin lira çıkabiliyor.
Türkiye Sağlık Sigortalar Birliği verilerine göre özel sağlık sigortası olanların sayısı iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında bir önceki yılın ilk dokuz ayına göre yüzde altı artış gösterdi. Ancak sigortalı sayısı artsa da vatandaşın aldığı hizmet azaldı.
Pandemiden sonra özel sağlık sigortalarına olan ilgi de artmıştı. Ancak artan fiyatlar bu konuda da vatandaşı zorluyor. İki katından daha fazla fiyatı artan poliçeler var. Hal böyle olunca vatandaş sağlık sigortası yaptırsa da poliçelerinin içerisini boşaltmak zorunda kalıyor.
Vatandaş sağlık sigortasında bütçesine uygun çözüm arıyor.
Özellikle e, bazı hastanelerin primleri yüksek olduğu için onları poliçelerden çıkarıyorlar. Ayakta tedavi teminatını kısıtlıyorlar veya tamamen poliçeden çıkartıyorlar.
Sigorta şirketleri de poliçelerin içeriğini değiştiriyor. Böylece sağlık sigortalı kişi sayısını arttırmaya çalışıyor.
on defa ayakta tedavi teminatlı olan primler yüksek olduğu için kişiler bunu alamıyorlar. Poliçeden çıkmak zorunda kalıyor. Bunu sigortalılara yapmamak için altı ve dört defa ayakta tedavi paketler çıkartılarak poliçeleşme sayısını artırmaya çalışıyorlar.
Tam kapsamlı paketlerin fiyatı yüksek fakat düşük fiyatlı paketlerde de yeterince yararlı olmuyor.
Sigortacı Özgül Ciğerci Öztan, yirmi beş yaşındaki bir sigortalının limitsiz sağlık sigortası ücretinin kırk beş bine kadar çıkabildiğini ifade ediyor.
Şu anda yirmi beş yaşında bir sigortalının primleri tamamlayıcı sağlık sigortasında dört ile beş bin arasında çıkmakta.
Ee, özel sağlık sigortasında da kapsamına göre değişmekte. Yaklaşık olarak limitli bir ayakta tedavi teminatı alırsa çıkacak prim otuz bin lira, limitsiz ayakta tedavi teminatı alırsa da kırk beş bine kadar çıkmaktadır.
Sigortacı Öztan, ciddi bir artış yaşandığını belirterek geçen yıl bu fiyatların üç kat daha uygun fiyatlı olduğunu söylüyor. Artan fiyatlar vatandaşın elini kolunu bağlıyor.
Tamamlayıcı değil de yatışla ilgili düşündüm. Yatmayla ilgili düşündüm. Ama fiyatlar yüksek geldi, bıraktım.
Fiyatlar uygun olduğunda tabii ki düşünürüm. Şu anda neden düşünmüyorum, bu rahatlıktan yararlanamıyorum? Çünkü fiyatlar benim ekonomimin çok üstünde.